Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, geldik, kaçağımızı noktası olarak tespitini yaptık. T'de yakaladık bu kaçağımızı. Evet, bakın bu kaçağımız tam olarak şuradan kaçırıyor. Bakın çok inceden inceden kaçırıyor. Bakın şöyle biraz oynatalım. Evet, bakın oynattığımızda bakın fazlalaşıyor. Şöyle biraz bir oynatalım, kastıralım yani boruyu. Görüyorsunuz bakın şurada küçücük bir şey. Evet, şu an tamiratını yapıyoruz. Tabi burada tek parkeyi söktük, kurtarmadı. Çünkü burada T patlamış. Evet, ondan dolayı parkemizi de şöyle gösterelim. Şu ikinci parke. Evet, şu an onarımını yapıyoruz. Evet, videomuzu sonlandırmak zorundayız çünkü işlemi biraz zor. Burada kavis alttan girmiş karşıya doğru. Buradan da kavis buradan alttan girmiş buraya doğru. Bakacağız şimdi.
Buradan tesisatçılara sesleniyorum.
<laughs>
Allah rızası için şu boruları artık yanına koymayın. Abi böyle bir yarım metre öteden götür. Abi koca dairedir. Niye hepsini bir arada götürüyorsun? Yarım metre biraz fazla boru kullan.
Hepsini sıkışık sıkışık yapmışlar.
Bizi uğraştırıyorsunuz ya. Abi şu teyi bak. Bak buradan böyle geliyor. Buradan böyle mutfağa giriyor. Mutfağı göster.
<laughs>
Şimdi bizim burada işlemimiz zor. Yani sen bizi mi buldun gene?
Burada da ya hakikaten de.
Sedat Usta Bursa'dan geldiğinden beri T'den çıkamıyoruz.
<laughs>
Vallahi T'den çıkamıyoruz, yemin ederim. Biz Mustafa Usta'yla işe çıkarken hep dirsek hep dirsek. Bilmiyorum, Sedat Usta'nın bir şanssızlığı var.
Vallahi bana hep tepki geliyor.
Vallahi billahi ben seninle bu işe başladığımdan beri dört beş gündür gelmişsin, hep T hep T.
<laughs>
Bak sepetin içi boş, hep T. T'den başka bir şey yok. Yeter ya. Vallahi billahi ya.
Evet, işlem biraz zor.
Ulan bu hep bize mi denk gelir kardeşim bu T'ler?
Videoyu kapatacağız.
Allah'tan ki telefon numaraları T ile başlamıyor.
<laughs>
Ya vallahi. Ah, şurayı da göster.
Tamam.
Özbirlik tesisat.